Hizmet etmeyi amaç edinen bu yoğun temposu arasında biz hemşerilerinin de gönlünü alarak bugünkü törenimizi şereflendiren Başbakan Yardımcımız ve Dışişleri Bakanımız Sayın Abdullah Gül'ü konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Çok değerli bakan arkadaşlarım, değerli meclis başkan vekilimiz, değerli milletvekili arkadaşlarım, çok saygıdeğer hemşerilerim, değerli misafirler. Bugün yine mutlu bir gün yaşıyoruz Kayseri'de. Çok iyi bir vesileyle buradayız. Sadece bu havaalanının, bu terminallerin temelini atmayacağız. Bugün öğleden sonra yine birçok hayırlı ve güzel faaliyetlerde bulunacağız. Bütün bunlardan çok büyük bir mutluluk duyuyoruz, zevk alıyoruz. Çünkü bazıları sadece konuşarak vaktini geçirir, sadece dedikodu ederek vaktini geçirir. Hiç insanların karnını doyurmayacak, 5 kuruş etmeyen laflarla gündemi doldururlar, geçerler, herkesi meşgul ederler. Bir de bakarız ki yıllar geçmiş, seneler geçmiş, taş üstüne taş konmamış. Ama biz aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz misali iş yapıyoruz. Şimdi biraz önce değerli bakanımızın şurada anlattıklarını dinlediniz. Herkes elini vicdanına koysun. Bu değişiklikler Türkiye'de çok büyük hamleler değil mi? Türkiye'de insanı heyecanlandıracak, özlediğimiz, herkesi gerçekten çok mutlu edecek gelişmeler değil mi? Bunlar millete, halka, tek tek vatandaşlarımıza yapılabilecek en büyük hizmetler değil mi? Şimdi bir tarafta bu hizmetler, diğer tarafta dedikodular, içi boş, dışı boş sözler, bunlarla gündemleri meşgul etmek. Değerli arkadaşlar, biraz önce söylenen rakamları herkesin zihninde kalsın diye tekrar edeceğim burada. 2002 yılı akparti iktidara gelmiş, 31 milyon kişi dışarıya seyahat ediyor. 3 sene geçmiş, bu rakam 56 milyona çıkmış. Dışarıya insanlar mecbur olduğu için gidiyor. Peki içeride ne olmuş? Yine biraz önce değerli bakanımızın söylediği rakamı tekrarlıyorum.
9 milyon kişi Türkiye içinde bir şehirden bir şehre giderken seyahat etmiş uçakla 3 sene içerisinde bunu 21 milyona çıkartmışız. Bir rakam vardı, onu unuttu değerli bakanımız. Gelirken uçakta bana söyledi. Bu 2 sene içerisinde ilk defa uçağa binenlerin sayısı ne kadar biliyor musunuz? İlk defa uçağa binenlerin sayısı 4 milyon. 4 milyon kişi AK Parti'nin iktidarda olduğu dönemde ilk defa uçağa binmiş. Şimdi elinizi vicdanınızda tutun ve cevap verin bakalım. Biz boş laflarla mı uğraşıyoruz yoksa işle mi uğraşıyoruz? Millete hizmet değil mi bunlar? Çağdaşlaşmak diye türkü söylemekle hiç kimse çağdaş olmaz. Şarkı söylemekle, marş söylemekle hiç kimse çağdaş olmaz. Çağdaşlaşma işte bu söylediğim elle tutulur, gözle görülür hizmetleri yapmakla olur. AK Parti'nin yaptığı budur değerli arkadaşlarım. Kayseri'ye gelince burası kaç kez yapıldı, yıkıldı, barakalar oldu. Herkes çok şikayet ederdi. İşte bugün görüyorsunuz çok büyük bir terminalin inşallah yıllarca Kayseri'ye hizmet edecek bir terminalin temelini atıyoruz. Sadece terminalin değil, uçakların burada park edecek yerleri yoktu. Haftada 35 uçak geliyor Kayseri'ye. Yazın 80-85'e çıkıyor bu uçak sayısı. Daha fazla gelecek ama inebileceği, park edebileceği, bekleyebileceği yer yoktu. Bütün bunlar yapılıyor işte. Bütün buna rağmen eskiden niçin Kayseri'den hacca giderken mesela buradan gitmezdi vatandaşlarımız da ta Ankara'lara giderdiniz onları karşılamak, yolcu etmek için. Bütün bunlar bitti. İşte kim sadece konuşarak vaktini geçiriyor, kim iş yapıyor, bütün bunlar ortadadır. En büyük reformlardan biri ulaştırmada yapılmıştır. Petrolün fiyatı 9 dolarken uçakların fiyatı 150-200 milyondu. Petrolün fiyatı 70 dolara çıktı. Uçak biletleri 50, 60, 70, 80 milyon liraya düştü. Bu nasıl bir iş? Bu nasıl bir iş? 9 dolarken 200 milyona uçarken 70 dolara çıkmış petrolün fiyatı şimdi 60, 70, 80 milyonlara uçuluyor. İşte değerli kardeşlerim, değerli hemşerilerim, değerli basın mensupları, iş budur. Biz de dedikodularla, biz de Halkın karnını doyurmayacak laflarla vaktimizi geçirebilirdik. Ama biz onların tuzaklarına düşmeyeceğiz. Biz iş peşindeyiz. Son günümüze kadar millete hizmet için uğraşacağız. Son günümüze kadar yaptığımız her işten millet bize sağ olun, Allah razı olsun diyecek. İşte iş böyle yapılır diyecek. Ben bir kez daha bu tesise emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Başta Ulaştırma Bakanımıza. Bunun bütün paraları, bütçesi Ulaştırma Bakanlığı'nın normal bütçesi içerisinde ayrılmıştır. Bu terminalin bütün finansmanı bu şekilde sağlanmıştır. Yine bir teşekkürüm daha var Türk Silahlı Kuvvetlerimize. Burası bildiğiniz gibi hava kuvvetlerimize ait askeri mıntıkaydı. Bütün buralar yıllardır Hava Kuvvetleri ve Genelkurmay Başkanlığımızın desteğiyle bütün bunlar şu anda işte sivil yönetimlere, idarelere bütün bu araziler devredildi ve onun üzerine bu arazilerin üzerinde bu gördüğünüz yeni pistler, yeni apronlar, yeni terminaller, yeni otoparklar yapılmaktadır. Bundan dolayı herkese teşekkür ediyorum. Bu iş Kayseri'ye, Türkiye'ye hayırlı olsun diyorum. Sağ olun, var olun. Evet. Hadi.
Sayın Dışişleri Bakanımız Abdullah Gül Bey'e teşekkür ediyoruz.
Nerede?
Değerli bakanlarımızdan telgraflarımız var.
Osman abi nereye?
Önceden belirlenen programım nedeniyle Kayseri Havaalanı Dış Hatlar Terminal Binası Otopark Mütemmimleri Temel Atma Töreni'ne katılamıyorum. Nazik davetiniz için teşekkür ediyorum. Törenin başarılı geçmesi ve tesislerin hayırlı olması temennisiyle şahsınızda tüm katılımcılara selam ve saygılarımızı sunuyoruz.